Hepinize merhaba. Bugün bir videom hakkında konuşmak istiyorum. istiyorum. Dinlemek isteyen dinlesin, dinlemek istemeyen hemen çıksın. Ee, şimdi ben sağdan sola e, şarkısıyla bir video atmıştım. Sadece gözümü oynattım. Videomun gereksiz olduğunu ben de biliyorum. Ee, ve siz bunu e, gereksiz yere e, linçlediniz. Like alıp almamak benim elimde olan bir şey değil. Like'ı siz atıp e, siz linçliyorsunuz. Benim emek verip attığım o kadar çok, hani çok abartmayayım da, hani emek verip attığım videolar da var. Onlar iki üç like geliyor ama amaçsız yere attığım videolar neden hani iki yüzden falan fazla video geliyor? Yani like'ı siz atıyorsunuz, linç'i de siz atıyorsunuz. Videomun gereksiz olduğunu ben biliyorum, o konuda bir şey demeyeceğim. Ben like alacağını bu kadar düşünmüyordum. Yani bir anda bu kadar çok. İlk izlenme çoğaldı, sonra like, sonra yorum. Bir de bu vid- yani linç atıp bu videoyu izleyenler de bu yani konuşmamı haksız düşünenler olacak. Ben kendimin haklı olduğumu düşünüyorum. Siz hani siz nasıl düşündüğünüzü bilmiyorum ama yani kendime göre bence ben haklıyım. Hani bana göre. Neyse, konuşmam bu kadardı. Bay bay.